Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed ve bugün sizinle birlikte O S M oynayacağız. Daha yeni indirdim. Evet. Neden? Geç bunu. Zaten bir hesabım var. Neyse. Selam patron, bir çok kulüp seni menajer olarak görmek istiyor. İlk önce oynamak istediğin ligi seç. Oo bak şey geldi. Milli takım geldi. Gitsem mi? Abi ne yapsak ya? Ben milli takım seçiyorum ya. Hangi milli takım? Tabii ki Türkiye. Kulüp alınmış bir başka menajerin Türkiye ile imzaladı. Lütfen kariyerine şu anda müsait olan bir kulüp ile... Ben geri alamıyor muyum? Mecbur almak zorunda mıyım ben? Acaba burada en güçsüz hangisi? İsviçre değildir. Finlandiya. San Marino var mı? San Marino. Buradaki en güçsüz takım acaba hangisi ya? Finlandiya olabilir. Galler olamaz. Galler'de Gareth Bale vardır. Ya hangi orospu çocuğu aldı ya Türkiye'yi? Of neyse. Muhammed Sönmez Y T. Dur Y T yap. Dönmez yaptım amına koyayım. Muhammed Sönmez Y T. Evet. Kontrat imzalandı. Burası senin ev, say- ev sayfan. Sana şimdi iki önemli bölümü tanıtacağım. Haydi yapalım. Tamam. Yapılacaklar listesini açmak için buraya tıkla, yapacağın tüm önemli şeyler burada listelenir. Tamam. Eğitim. Bonus zaman. Artık kariyerini başlamak için bonus talep edebilirsin. Tamam. Bonus talep. İlk önce hmm, kadro benim. İlk on biri tamamlanmadı. Hemen şey yapalım. Kadro diyelim. Vesaire vesaire falan işte. Bak Gareth Bale var dedim abi ben ya. Satılmıyordu değil mi? Aynen o ligde oluyordu. Keşke ligi seçseydik. Ama ben nereden bileyim Türkiye'nin gelmeyeceğini. Forvet'te en iyi Gareth Bale'i koy.
Ramsey'i koy. Başka başka. Brooks. Allen. Smith. Williams. Şu an defans bölgesindeyiz değil mi? Aynen defans. İlk defa duydum adını. Ben bu kadroda bir şey de tanıyorum. Ee, Ramsey, James, Gareth Bale. Bir de nerede? Ampadu aynen. Kimi aldık biz? Mepham aldık. Roberts'ı alacağız. Roberts'tan sonra Ampadu, kaleci hangisi? Şu daha genç, daha değerli bir kaleci. Şunu alalım. Ee, şimdi <clears throat> nerede o? Nerede? Mağaza değil, lig sonucu değil, gizli antrenman değil. Ha, sponsorlar. Tüm tribün sponsorluk anlaşması için müsait bir sponsorun teklif ettiği sponsorluk ücreti kulübün hedefine bağlıdır. Buna ek olarak hedefin üstünde yer aldığında sponsorlar daha iyi teklifler vermeye başlar. Ve tabii ki hedefin altında kaldığında teklifler azalır. Para önemli ya. Ha, azar çok. Neyse. Kazanabileceğin en fazla kulüp konumunu kazanmak için sponsorluk anlaşmasını akıllıca. Diyor, temel sponsorluk anlaşması beş iç saha maçı için anlaş. yetmiş iki bin. Tam bunu onayladık. beş iç saha maçı için anlaş. Temel sponsorluk anlaşması. Her iç saha maçında. Onayla. Ha, ben bu YouTube kanalını biliyorum ya. Komik bu. Temel sponsorluk anlaşması. iki iç saha maçı için anlaş. yetmiş K. altı iç saha maçı için anlaş. Green Face. Ace. E anlamı yeşil Buz. Yeşil buz herhalde. Anlamı o. Nintendo. Mario. Temel sponsorluk anlaşması kırk altı bin. Ben tabii ki en çok olanı seçeceğim. Ben biraz para göz sayılabilir. Neyse. Oğlum ben zaten milli takım yönetmiyorum. Sen bana ne diye iki milyon veriyorsun? Neyse. Antrenman. Antrenmanları da yaptıralım. Antrenmanlarda e, kim yaptırsa? Abi bunun yaşı gelmiş. Oğlum takımda genç kaleci yok ya. Hmm, şunu versek maça kadar düzelir mi? Yok, düzelmez. Şunu yapalım. Genç yapmak istiyorum abi, genç. otuz altı yaşındaki adamı geliştireceğim, evet. Genç bayağı. Eee, bunu geliştirelim, zaten oynamıyor. Tipini yirmi yedi yaşında, yirmi yaşında. Smith'si var. Ama oynuyor işte. Neyse, oynamayanlardan bunu koyalım. Oğlum çok çirkin lan bunların hepsi. Tövbe ya. Genç. otuz bir yaşında ya. Çok iyi. Bayağı genç. Ha siktir, yanlış adama bastım ya. Ama şimdi bir daha mı kadroyu ayarlamam gerekecek? Diziliş. Ha yok. on birden adamı koymamışım. Hmm. Ne yapacağız şimdi? Maça kadar bekleyeceğiz. Bu ne oluyor? Hemen şuna da girelim. Doktor, avukat, bilgi analisti. Arkadaşlarını davet et. Lig tablosu, maç takvimi, sonuçlar. Maç takvimi. Ya Tekin Sevim diye bir tane piç almış ya. Ya bu ne ya? Ay piç. Kodumun piçi. Nasıl almış? on dokuz on dokuzda. Şunu kapatalım da. Heh. Ali Ahayev. Azerbaycan herhalde. Dani Maliki, Bobby Madden.
Aliyar Ahaey. Azerbaycanlı olduğu çok belli. Maşallah maşallah. Lan keşke Fransa'yı mı seçseydik acaba, her maç kazanırdık böyle. Cüneyt Çakır var lan. Oyunda Cüneyt Çakır var. Ee ben maçı nasıl yapacağım? Ben maç yapmayı bilmiyorum. Tamam. Aynen abi, tam benlik. Bu da tam benlik. Kanatları kullan. Aslında orta açıp kafa golleri çok olabilirdi. Yok abi, kaleyi gördüğü yerden vursun. Markaj, adam markajı, alan markajı. Sadece bir adam üzerinde bence oynanmasın. Bir adam üzerinde oynanırsa. Diyelim ki beş altı kişi bir adama bastı. Adam göte bala bir tane pas attı. Çok fena olur. Offside tuzağını şey yapalım. Baskılı, agresif. Çok agresif. Dikkatli, normal, agresif. Normal iyi. Topa tempo. Topa hakim ol. Tek pas futbol. Tamam. Yüksek hızda paslaşma. Topa hakim ol. Oyun geride tut. Efendim nene? Evet. Yavaş oyun kur. Yavaş oyun kur. Topa hakim. Tüh. Ne kötü bir haber. Çok kötü bir haber. Çok üzüldüm. Sigarasını almamış. Neyse. Gareth Bale seksen dörtlük yıldız oyuncumuz. En yüksek değerdeki oyuncumuz belli değil. Gol kralı o hiç belli değil. Antrenmana koyduğum adam yirmi altı yaşında, onun yerine şey koyardım. Matondo'yu koyar. Aa, Matondo da ünlü lan. Neyse. UNICEF çok az para veriyor ya. Onun yerine başka bir sponsor mu alsaydık acaba? Ben bununla oynamam. Yani çok şut çekeceğim için. Ee, kim alsak? Abi gol de yemeyelim ya. Vallahi çok gol de yemememiz lazım. üç dört üç atak var. Da üç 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 dört. Şu anlar atak herhalde ya. Ee, ne yapsak?
Şimdi bu kadar mı desek? Kalacağım diyelim. Oo bak, bu biraz şey. Hakem agresif. Çok agresif hakem. Kırmızı kart verebilir mi? Verebilir. Antrenman maçı yapalım. Türkiye ile yapalım. Oo, ah, yendim. Mis gibi çaktım. Ben seçmezsem böyle yenil. Şimdi Fransa'ya çakmaya gidiyorum. Fransa. Gel bakayım. Gerçi Türk Fransa neredesin lan? Şimdi Ramos'a çakmaya gidiyorum. bir bir. İyi, hem bunlar artıyor ya. Yalnız benim param gidiyormuş. Ben bunu daha yeni öğrendim. Ben dostluk maçı derken öyle hediyesine falan bir şeyler zannediyordum. Oğlum bu da çok saçma bir şey ya. Ne iki saat bekliyorsun ki? Ben bu adamı yenerim bu arada. Şöyle bir baktım da mala benziyor sanki. Takımı. Bir bakayım takımına. Seni şey yapabiliyor muyuz Galler'le? Yok. Öyle bir şey olsaydı saçma olurdu zaten. Bu hangi sol lan? Ha dedim bir ara. Tamam. Bu o kadar yaşlı mı lan? Ananız. Ay tövbe tövbe. Ben bunu çok genç zannediyordum. Mbabu. Şaka. Embolu. Arnavutluk var mı? Yoktur ki. Arnavutluk, Avustralya, İngiltere. Kiminle oynasak? Ah. Evet, Muriç'e çakmaya gidiyoruz. Oh. Muriç'e de çaktık. Oh. Benim kalecim yetmiş beş oldu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, Minecraft'ta zombiler koşabilseydi ne olurdu? Ebenin amı olurdu.